Merhaba güzel insan, merhaba güzel kardeşim. Almanca A bir derslerinde çok güzel bir video ile karşındayım. Almanca'da A bir, A iki, B bir, B iki, C bir, C iki fark etmez. En önemli konulardan birisi Modalverben, yani yardımcı fiil. İşte bir videoda tüm Modalverbenleri göreceğiz, öğreneceğiz. Hem de bunlarla ilgili örnekler çözeceğiz. Hem anlamlarına bakacağız, hem çekimlerini yapacağız, hem cümleler kuracağız. Cümlelerde nasıl olacak göreceğiz. Hepsini bu videoda göreceksin. Ama ne zaman? Minnak bir hatırlatmadan sonra. Ne diyoruz? Öncelikle daha fazla video gelsin, daha fazla içerik gelsin istiyorsan bir, YouTube kanalıma abone oluyorsun. iki, izlediğin videoyu hemen tık beğeniyorsun. Ve üç, her zaman izlediğimiz videonun altına yorum kısmına bir yorum bırakıyorsun. Bir nokta, bir emoji, bir teşekkür, bir Allah razı olsun, bir çiçek, böcek fark etmez. Yorumlarınız, beğenileriniz, abonelikleriniz benim için çok önemli diyor ve Almanca'nın günlük hayatın en önemli konusu Modalverben tek bir videoda öğrenmeye başlıyoruz. Modalverben Almanca'da çok çok önemli bir konu. Çünkü günlük hayatta da Almanca A birde, A ikide, B bir, B ikide de her yerde kullanabilirsin. Öncelikle günlük hayatta bizim kullanacağımız beş tane çok önemli yardımcı fiil var. Nedir bunlar? Wollen, können, sollen, dürfen, müssen. Tekrar ediyorum. Wollen, können, sollen, dürfen, müssen. Peki bunların anlamları nelerdir? Wollen, istemek. Almanca'da ben şunu istiyorum, ben bunu istiyorum demek istiyorsan wollen fiilini kullanırsın. Können, abilmek, ebilmek. Ben şunu yapabilirim, ben bunu yapabilirim, ben iyi dans edebilirim, ben iyi yemek yapabilirim gibi bir cümle kullanmak istiyorsan können'i kullanmalısın. Sollen, malı, meli. Ben yapmalıyım, etmeliyim, görmeliyim demek istiyorsan sollen'i kullanmalısın. Dürfen, izinli olmak. Ben şunu yapmaya izinliyim, ben bunu yapmaya izinliyim demek istiyorsak dürfen ve müssen, zorunda olmak. Ben ona zorunluyum, ben buna zorunluyum demek istiyorsak Almanca'da kullanacağımız fiil her zaman nedir? Güzel kardeşim, müssen'dir. Şimdi bakalım. Wollen, istemek. Ich will, ben istiyorum. Du willst, sen istiyorsun. Er, sie, es will, o istiyor. Wir wollen, biz istiyoruz. Ihr wollt, sizler istiyorsunuz. Sie wollen, onlar istiyorlar şeklinde wollen fiilinin çekimini yapabiliriz. Peki können, ich kann, ben yapabilirim. Du kannst, sen yapabilirsin. Er, sie, es kann, o yapabilir. Wir können, biz yapabiliriz. Ihr könnt, sizler yapabilirsiniz. Sie können, onlar yapabilirler şeklinde können yardımcı fiilinin çekimini yapabiliriz. Sollen, Malı meli. Ich soll, ben yapmalıyım. Du sollst, sen yapmalısın. Er, sie, es soll, o yapmalı. Wir sollen, biz yapmalıyız. Ihr sollt, sizler yapmalısınız. Sie sollen, onlar yapmalılar. Dürfen, izinli olmak. Ich darf, ben izinliyim. Du darfst, sen izinlisin. Er, sie, es darf, o izinli. Wir dürfen, biz izinliyiz. Ihr dürft, sizler izinlisiniz. Sie dürfen, onlar izinliler şeklinde çekimlerini yapabiliriz. Müssen, zorunda olmak. Hemen bunun çekimine bakalım. Ich muss, ben zorundayım. Du musst, sen zorundasın. Er, sie, es muss, o zorunda. Wir müssen, biz zorundayız. Ihr müsst, sizler zorundasınız. Sie müssen, onlar zorundalar. Peki ne yapacaksın güzel kardeşim? Hemen şu tabloyu defterine, not kağıdına not alacaksın. Güzelce bu tabloyu not alacaksın. Aynı benim yaptığım gibi çekimlere çekimini yaparak bu konunun mantığını, wollen istemek, können abilmek bilmek, sollen malı meli, dürfen izinli olmak, müssen zorunda olmak, bunları şöyle çekimlerini çok çok iyi öğreneceksin. Peki sonra ne yapacaksın? Cümlelerde kullanacaksın. Hadi gel şimdi de cümlelerde görelim. Şimdi bu fiilleri tekrar bir hatırlayalım. Können abilmek bilmek, wollen istemek, dürfen izinli olmak, sollen malı meli, müssen zorunda olmak. Gel cümlelere bir bakalım. Ich bla bla meine Hausaufgaben machen. Yardımcı fiillerde şöyle bir kuralımız vardı. Önceki derslerimizi izlemişsinizdir mutlaka. Yardımcı fiillerde normal fiil cümlenin sonunda yer alır. Bak, normal fiil cümlenin sonunda yer aldı. Kişiden sonra gelecek fiiller her zaman yardımcı fiillerdir. Peki ben burada hangi yardımcı fiili kullanacağım? Bakalım anlamı neymiş? Ödevlerimi yapmalıyım. Yapmalıyım. Yani malı meli. Yani nereye kullanacağım? Sollen. Ich bla bla meine Hausaufgaben machen. Hemen sollen fiilinin ich olarak çekimini hatırlayacağız. Neydi? Ich soll meine Hausaufgaben machen. Ich soll meine Hausaufgaben machen. Ödevlerimi yapmalıyım. Ben ödevlerimi yapmalıyım şeklinde güzel kardeşim Türkçe'ye çevirebiliriz. iki. Du bla bla einen Hund kaufen. Du bla bla einen Hund kaufen. Ne demek istiyoruz peki? Sen bir köpek satın almak istiyorsun. Dikkat et, istemek. Almanca'da istemek anlamında yardımcı fiil kullanacaksak kullanacağımız fiil wollen'dir. Wollen. Du einen Hund kaufen. Hemen wollen fiilinin du çekimini hatırlayacaksın. Neydi? Du willst.
Du willst einen Hund kaufen. Du willst einen Hund kaufen. Sen bir köpek satın almak istiyorsun şeklinde ne yaptık? Türkçe'ye çevirebiliriz. Ve dikkat edersen yine bizim ikinci fiilimiz cümlenin sonunda. İkinci fiilimiz cümlenin sonunda çok önemli. Ve cümlede çekimi yapılan fiiller yardımcı fiiller. Eğer bir cümlede şunlar varsa çekimi yapılacak fiiller, kişiye göre çekimlenecek fiiller bunlardır. Tom bla bla gut kochen. Tom bla bla gut kochen. Tom iyi yemek yapabilir. Güzel, hoş, mükemmel. O iyi yemek yapabilir demek istersek ne diyoruz? Abilmek, ebilmek. Bir şeye yeteneğinin olması. Almanca'da abilmek, ebilmek anlamındaki fiilimiz neydi? Können. Hemen buraya ne gelecek? Können. Tom da dikkat et, üçüncü kişi. O zaman können fiilini üçüncü kişiye göre çekimleyeceğiz. Tom kann gut kochen. Tom kann gut kochen. Tom iyi yemek yapabilir şeklinde Türkçe'ye çeviriyoruz ve dikkat, yine cümledeki ikinci fiilimiz cümlenin sonunda. Ve hangi fiilimizin çekimi oldu? Yardımcı fiilin. Wir bla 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 unser Zimmer aufräumen. Unser Zimmer aufräumen. Odamızı toplamak zorundayız. Bir zorunluluk var. Auf jeden Fall. Biz odamızı toplamak zorundayız. O zaman hangi fiili kullanacağım? Müssen. Wir bla bla unser Zimmer aufräumen. Aufräumen toplamak, düzenlemek, çeki düzen vermek anlamında kullanılan, günlük hayatta çok kullanılan bir fiilimiz. Hemen müssen fiilinin wir çekimini yapacağız ve diyeceğiz ki wir müssen, biz zorundayız. Peki biz neyin zorundayız? Unser Zimmer, odamızı aufräumen, toplamak zorundayız. Odamızı toplamak zorundayız. Dikkat ederseniz cümledeki ikinci fiilim yine nerede? Cümlenin sonunda var. Ve ben neyin fiilinin çekimini yaptım? Müssen'in çekimini yaptım. Ihr bla bla nicht zu spät nach Hause kommen. Ihr nicht zu spät nach Hause kommen. Ne diyoruz? Sizler eve çok geç gelemezsiniz. Buna iznini, izniniz yok. Çok geç saate kadar dışarıda kalamazsınız. Çok geç saatte eve gelemezsiniz. Burada şunu yapamazsınız. Burada bunu yapamazsınız. Bir şeye izniniz var, bir şeye izniniz yok. O zaman hangi fiil kullanılacak? Almanca'da dürfen fiili kullanılacak. Hemen dürfen fiilinin neye göre çekimini yapacağız? Ihr fiiline göre çekimini yapacağız. O zaman ben ne diyeceğim? Ihr dürft Ihr dürft nicht zu spät nach Hause kommen. Sizlerin izniniz yok. Neye izniniz yok? Zu spät, çok geç, nach Hause, eve, kommen, gelmeye. Eve çok geç gelmeye izniniz yok demek istiyorsak dürfen fiilini kullanacağız ve dikkat, gelmek cümledeki ikinci fiilim yine cümlenin sonunda. Ben hangi fiilin çekimini yaptım? Yardımcı fiilin. Sie singular yani tekil. Deutsch lernen. Diyeceğiz ki o Almanca öğrenmek istiyor. O Almanca öğrenmek istiyor. İstemek anlamında ben bir şeyi istiyorsam hangi yardımcı fiili kullanacaktım yukarıda? Şöyle bir bak bakalım. Hangisini kullanacaktık? Wollen. Sie singular. O zaman ben burada wollen fiilinin sie çekimini, tekil çekimini yapacağım. Ve diyeceğim ki sie will, o istiyor, Deutsch lernen. Almanca öğrenmek istiyor. O Almanca öğrenmek istiyor. Dikkat, cümledeki ikinci fiilim cümlenin sonunda ve hangi fiilin çekimini yaptım ben? Yardımcı fiilin çekimini yaptım. Sie will Deutsch lernen, sie will Deutsch lernen diyorum. Ich bla bla auf meine Eltern hören. Ich bla bla auf meine Eltern hören. Ben ebeveynlerimi, annemi, babamı dinlemeliyim. Ben annemi, babamı dinlemeliyim. Meine Eltern ne demek? Ebeveyn, anne baba. Anne babamı dinlemeliyim. Onun söylediklerini yapmalıyım, etmeliyim, malı meli. Hangi fiili kullanmalıyım yukarıdan? Şöyle bir göz atar mısın lütfen? Tabii ki sollen fiiline. Hemen sollen fiilinin ich çekimini yapıyorum. Ich soll, ben yapmalıyım. Auf meine Eltern, annemi babamı hören, dinlemeliyim. Buradaki hören'ın h'si küçük olacaktı. Onu da hemen düzeltmesini yapalım. Ich soll auf meine Eltern hören. Annemi babamı dinlemeliyim. Wir bla bla uns gerne morgen treffen. Wir uns gerne morgen treffen. Ne diyormuşum? Yarın buluşabiliriz. Zamanımız var, imkanımız var. Buluşabiliriz, onu yapabiliriz, bunu yapabiliriz gibi bir cümle kullanacaksak abilmek, ebilmek anlamında hangi yardımcı fiili kullanmalıyım? Şöyle bir bakar mısın lütfen? Können, wollen, dürfen, sollen, müssen. Tabii ki können. Ve können fiilini neye göre çekimini yapacağım? Wir. Wir können. Biz yapabiliriz. Peki biz ne yapabiliriz? Gerne morgen treffen. Yarın buluşabiliriz. Treffen buluşmak fiilimiz cümlenin sonunda. Hören dinlemek fiilimiz cümlenin sonunda. Ve ben hangi yardımcı fiilin çekimini yapıyorum? Buraya gelecek können yardımcı fiilinin çekimini yapıyorum. Wir können uns gerne morgen treffen. Wir können uns gerne morgen treffen diyoruz. Ve şimdi sana soruyorum güzel kardeşim. Hala sen YouTube kanalına abone olmadın mı? Lütfen abone ol.
Hala videoyu beğenmedin mi? Lütfen videoyu beğen ve hala ama hala videonun altında yorum kısmına yorum yapmadıysan tık videoyu bir durdur. Videomuzun altında yorum kısmına yorumunu bırak. Bir nokta, bir emoji, bir teşekkür, bir Allah razı olsun, bir çiçek, böcek, konfeti fark etmez. Yorumlarınız, beğenileriniz, abonelikleriniz benim için çok önemli. Şimdi bunun dışında können, wollen, dürfen, sollen, müssen. Bu yardımcı fiillerle ilgili bir sorununuz kaldı mı? Bunların hepsini ben önceki videolarda detaylıca anlattım. Eğer sen hala können'de, wollen'de, dürfen'de, sollen'de, müssen'de sorunun varsa, sıkıntın varsa lütfen videonun altındaki yorum kısmına belirt. Ve hala bunların cümle yapılarında sorun varsa lütfen videonun altındaki yorum kısmında yine belirt. Sana yardımcı olacağım diyor ve şimdi bu videonun sonuna geliyorum. Ama bu videonun sonuna gelirken yeni A bir konusu videosuna geçiyorum. Sen de hemen oraya gel güzel kardeşim. Buradaki cümleleri, şu fiil listelerini mutlaka ama mutlaka defterlerine not alıyorsun. Önce bunu not al. Sonra bunları not al. Ardından da können, wollen, dürfen, sollen, müssen'le ilgili cümleler kur. Bakalım cümleler kurabiliyor musun? Kuramıyor musun? Hepsini videonun altındaki yorum kısmına yaz güzel kardeşim. Ben şimdi bir sonraki videoya geçiyorum. Seni de oraya bekliyorum.